Bir konuya daha geleceğim. Bu işbirliği benim bir kanun teklifim de olmuştu. Genel kurula da indirdik bu kanun teklifini. Yaşlı bakım merkezlerinin Sağlık Bakanlığı'na devriyle ilgili bir kanun teklifim oldu. Hala bunu savunuyorum. Aslında engelli bakım merkezlerinin de Sağlık Bakanlığı'na devrine. Neden bunu savunuyorum? Yıllarca bir yaşlı bakım merkezi işletmesinde de aktif olarak yer almış. Bu çok önemli ve Sağlık Bakanlığı yetkilileri de bunu kabul ediyorlar.
Evet dedim bana.
Neden? Şimdi yaşlı bakım merkezine denetimle Aile Bakanlığı gittiği zaman kapı ölçülerine bakılıyor, işte aktif eğitime katılmış, yani doğal olarak ona bakıyor. Oysa bizim yaşlı bakımında yara bakımı nasıl yapılıyor, e, hasta düşmesi var mı, e, bir beslenme skalasına bakılması gerekiyor.
Tansiyona bakılmış, şekere bakılmış.
Gel, biliyorsunuz yaşlı bakım merkezlerinde yatanların yüzde sekseninin zaten bir hastalığı var. Biz çoğunlukla aile içinde bakımı destekleyen bir gelenekten geliyoruz ve bunu da destekliyoruz, ev içi bakımı.
Kronik hastalık.
Ama ne zaman yaşlılarımızı oraya bırakıyorlar? Artık sağlık sorunu baş edilemez duruma gelince bir yaşlı bakım merkezine. Ama burada denetimler çok ciddi olarak aksıyor Sayın Bakanım. Yani bizim aynı şekilde engelli bakımında da ve yaşlı bakımında da bu merkezlerin Sağlık Bakanlığı'na devrini tartışıyor olmamız lazım. Bir konuya daha geleceğim. Bu işbirliği benim bir kanun